Ayvalık'ı gezmek için sadece birkaç saatiniz var. Ne yaparsınız? Biz şunları yaptık. Herkes Ayvalık'ta tost yer ama biz bu Balkan köftecisinde yedik ve çok beğendik. Buradan da Taksiyarhis Kilisesi'ne gidiyoruz. Burası bin sekiz yüzlerden kalma çok dönemli bir kilise. İçi çok güzel durumda. Mutlaka ziyaret edin. Buradan da Saatli Cami'ye gidiyoruz. Buradaki saatin yerinde eskiden çan varmış. Çünkü burası eskiden kiliseymiş. Mübadeleden sonra camiye çevrilmiş. Yeni bir yere gittiğimde en sevdiğim aktivite rastgele sokaklarda yürümek. Böyle orijinal ve çok troll bir dükkan buluyoruz. Yemek yedik ama ne yemedik? Tatlı. O yüzden meşhur muhallebiciye doğru yürüyoruz. Ama önce Mor Salkım diye bir yerde koruk suyu ve lor tatlısını deniyoruz. Toplam üç yüz lira ödedik. Buradan da makaron muhallebicisine geldik. Sakızlı muhallebi denedik. Güzel, ideal olması gerektiği gibi tatlıydı. Dolaşa dolaşa Ayvalık Ayazması'na geldik. Burası da Ortodoksların inancına göre kutsal ve şifalı su içeriyormuş. Videoyu durdurup tarihini okuyabilirsiniz. Antika sever biriyseniz Antikacılar Çarşısı'nı ziyaret edebilirsiniz. Benim fazla ilgim yok. Buradan Marina'ya geldik ama Marina'da hep aynı markalar deyip hemen geri döndük. Sonra hediyelikçi falan gezdik. Bu arada tostu paket yaptırdığımız için gösteremedim ama Damakçı diye bir yerden aldık. Çok güzeldi.